Pis Yedili dizisinin P C'si Ahmet Yıldırım yıllardır ekrandan uzak bir hayat sürdürüyor. Pis Yedili'de oynadığı P C Peker Can Aydın rolünden sonra herhangi bir projede yer almayan ünlü oyuncu Ahmet Yıldırım artık evli ve bir çocuk babası. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pis Yedili dizisi yayınlandığı dönemde yoğun ilgi gören bir lise dizisiydi. Eda Ece, Uraz Kaygılaroğlu ve Kadir Doğulu gibi günümüzün popüler isimlerinin rol aldığı dizide P C Peker Can Aydın karakteri oldukça dikkat çekiyordu. Albino bir hacker karakteri olarak Peker Can Aydın rolünü Ahmet Yıldırım oynuyordu. Ahmet Yıldırım Pis Yedili'deki P C Peker Can Aydın rolünden sonra ekranda hiç gözükmemişti. Halen Pis Yedili'nin Peker olarak anılan Ahmet Yıldırım evlendi ve baba oldu. Sosyal medya hesabından eşi ve çocuğu ile olan fotoğraflarını paylaşan Aydın değişimiyle de dikkat çekiyor. İşte Pis Yedili'nin P C Ahmet Yıldırım'ın son hali, eşi ve çocuğu, çocukları. Ünlü oyuncunun kızına da Buket ismini verdiğini açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.